Ekonomiye bir parantez açacağız. Piyasalar hem Merkez Bankası hem de Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in bu hafta alacağı faiz kararlarını bekliyor. Fed'in faiz kararı toplantısı 21 Eylül'de gerçekleşecek. Karar yarın duyurulacak. Beklenti faizi 75 baz puan artırılması şeklinde. 22 Eylül Perşembe günü ise gözler Merkez Bankası'na çevrilecek. Saat 14'te Eylül ayı Para Politikası Kurulu toplantısı kararı açıklanacak. Yine beklenti anketlerine baktığımızda 50 baz puan indirileceği tahmini de var. Faizin sabit tutulacağı yönünde tahminler de var. Faizde ne olacak bunu göreceğiz. Bugün ve yarın gündem faiz. Aktardık değerli izleyenler, 25 ülke faiz kararını açıklayacak. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, İngiltere, Japonya, Çin bu ülkeler arasında ekonominin başlıklarını konuşacağız şimdi. Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan ve Dünya Gazetesi yazarı Doktor Şeref Oğuz bizimle beraber. Her iki konuğuma da hoş geldiniz diyorum Haber Hattı'na.
İyi yayınlar diliyorum size.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Sayın Erdoğan, sizinle başlayalım. 25 ülkeden faiz kararı bekleniyor ama gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde Fed'in faiz kararında. Ağustos tüfesi sonrası Fed'in 75 baz puan faiz artışı yapacağı tamamen fiyatlandı. Hatta şimdi %20 ihtimalle 100 baz puanlık bir artış olabileceği değerlendiriliyor. Sizin beklentiniz nedir?
Büyük ihtimalle 75 baz puan yapacak. Çok bence %20 olasılıkla 50 olabilir. %20 olasılık dediğinizde %100, yani 100 baz puan da mümkün. Yani yarım kadar hareket ya da %1 kadar bir hareket arasında olacak. Bunun da ortalaması zaten 75 baz puan. Son günlerdeki gelişmeler ve Euro dolardaki paritedeki hızlı hareketlenmeler aslında kararın belki 100'e bile kayabileceği, 50'ye de gidebileceği gibi bir algıyı da bence fiyatlara çok yansıttı. Son bir haftadır hem dünyada biliyorsunuz hem Türkiye'de piyasalar çok gelgitli, volatilite yüksek bir atmosfer yaşanıyor. Buradaki ana faktör tabii ki görünen Amerika Merkez Bankası'nın alacağı karar gibi duruyor.
Şeref Oğuz, 22 Eylül'de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da faiz kararını açıklayacak. Geçen ay 100 baz puanlık bir sürpriz indirim görmüştük. Şimdi anketlere baktığımızda 11 ekonomist sabit tutar demiş. Bir ekonomist 50 baz puan bir indirim olabileceğini söylüyor. İki ekonomist de 100 baz puanlık bir indirim öngörmüş. Hem Merkez Bankası için hem de Fed için sizin faiz beklentiniz nedir?
Şimdi Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı Türkiye açıkçası bizim Merkez Bankası'nın faiz kararından daha çok ilgili. Sebebi çünkü bizimki çıkarsa da indirse de artık geç kalmış olmanın getirdiği durum sebebiyle üzerine fazla bir etki etmediğini göreceğiz. Beklentimi sordunuz, açıkça söyleyeyim. Fed 100 puan artıracak, Merkez Bankamız 100 puan. Bunu söylemenin altındaki gerekçem şu: 100 puanla artacağı, dünyanın şu son zamanlarda gördüğü enflasyonla mücadele için faiz artırımı daha da önemli konusundaki piyasalarda oluşan hava ve belki de faiz silahını daha katı kullanmak durumunda olacağının sinyallerini veren Amerikan para otoritesi. Türkiye'deki ise durum faiz oranıyla ekonominin ilgili bağı koparıldığından dolayı şu anda 13 olan faizin geçen ay olduğu gibi 100'er baz puan, yani bir tam puanla aşağı doğru ta ki tek haneye gelene kadar indirilip %9'da faiz park edileceğini düşünüyorum. Yani ben para politikası kurulunun açıklayacağı ama kararı onların vermediği faiz indirimi seçim çerçevesinde hükümetin bir siyasi kararı olacağını söyleyebilirim. Yani açıkçası şöyle cümlemi ifade edeyim. Fed'in ekonomistleri 100 puan artırma yönünde karar açıklar. Türkiye'de siyasetin belirleyeceği 100 puanlık indirimi Merkez Bankası Başkanı açıklayacak.
Teşekkürler. Sayın Erdoğan, şimdi dünyada para politikasında bir sıkılaşma var. Türkiye gevşek bir para politikası izliyor. Baktığımızda iç piyasaya, özellikle Fed'in kararının iç piyasada da etkilerini görüyoruz hafta başından bu yana. Dolarda 18.30 seviyesini gördük. Yine gram altında 980 lira seviyelerinde bir durum var. İç piyasadaki durumu soracağım size. Altında bir düşüş var çünkü Fed faiz patikasına girdi ve dolar artık evine çağrılıyor. Bu noktada altındaki düşüş için beklentiniz nedir ve iç piyasaya etkisi ne olur? Elbette faiz kararlarının. Sanırım yine seste bir sorun yaşıyoruz değerli izleyenler. Konuşmaya devam edeceğiz parantezde ekonominin gündemini. 25 ülkeden faiz kararı gelecek dedik. Özellikle gözler Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararında. Ve bu faiz kararı hem küresel piyasaları hem de iç piyasayı etkiliyor. Özellikle dolar 18.30 seviyelerinde. Bir yandan da evet, şimdi Şeref Oğuz beni duyabiliyorsa onunla devam edeyim.
Duyuyoruz.
Sayın Oğuz, aynı soruyu size yöneltmiş olayım. İç piyasaya etkisi ne olur Fed'in faiz kararının? Dolarda 18.30 seviyelerindeyiz. Bir yandan da bakıyoruz altında bir düşüş var ama iç piyasalarda etkisi de bekleniyor elbette. Buyurun lütfen.
Fed'in iç piyasadaki en önemli etkisi az önce de söylediğim gibi bizim Merkez Bankası'nın faiz kararından daha önemli olan Fed'in atacağı adımlar. Şimdi bunun yarısı açıkçası içeride de satın alınmasına rağmen ben 100 baz puanlık bir artışla beraber içeride doların yeniden yukarıya doğru hareketleyeceğini görüyorum. Çünkü doları daha yukarı gitmesi konusunda engelleyecek gerekçeler ve enstrümanlar yok. Kur korumalı mevduat dediğim KKM balataları eskidi. Oradan çözülen paraların yeniden KKM'ye dönmesi ya da borsaya gitmesi ya da altına gitmesi konuşulabilir ama bu dolara olan akışın durmadığını gösteriyor. Artı faizlerin bütün dünyada az önce söylediğiniz gibi 25 ülkede çıkarken Türkiye'de hala indirilecek olacağı, artı Cumhurbaşkanı'nın Amerika'da yaptığı açıklamalarla birlikte efendim yüksek faiz iyi değil, faizleri indirin yoksa iyi olmaz ekonominiz için dediği söylemlerde geri teptiğini ben görüyorum piyasada. Bu analizleri, bazı analistlerle konuştum. Onların da söylediği şu: Fed'in yukarıya doğru olan faiz kararı Türkiye'de doları yukarıya doğru çekecek. Bu da enflasyona yeni bir ivme kazandıracak bir tepeye gelebilir. Biliyorsunuz şu anda enflasyonumuz %80 civarında. Bu %80 civarındaki enflasyonda yılbaşında düşeceği konusunda bir söylemi var Merkez Bankası ve hükümetin. Ancak buna en fazla bağlanan umut geçtiğimiz Aralık ayındaki %13,5'luk artışın endeksten çıkacağı, yani baz etkisiyle düşüş.
Baz etkisi.
Fakat Fed'in 100 puanlık faiz artışı, o civardaki bir faiz artışı gerçekleştiği takdirde hükümetin de bu çerçevede faizi indirme konusundaki eş anlı olarak ters yönde hareketi bana göre çok daha yüksek bir kurla bizi karşılaştırabilecek ve enflasyonun belki yıl sonunda bu yaptığımız hatalar yüzünden %100 civarına, 90 ile 100 arasında bir yerde ancak bitirebileceğiz. Yani Fed'in etkisi, sorunuzun cevabı, Türkiye'de dövizi yukarıya doğru hareketlendirmekten öteye gitmeyecek. Bu da Merkez Bankası'nın faizleri, yani bankaları fonlayacak faiz 13'lerden 12'lere doğru, tek hanelere doğru giderken ama öbür taraftan bankaların verdiği krediler, kullanılan krediler de artmaya devam edecek.
Teşekkürler. Sayın Erdoğan, siz de sesimi duyabiliyorsunuz artık sanırım. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi küresel piyasalardaki etkiyle beraber iç piyasada Fed'in faiz kararı nasıl etki eder? Bunu konuşuyorduk. Özellikle enflasyonu artırma, baz etkisiyle düşüş beklenmesine rağmen enflasyona bir etkisi olabilir ifadesini kullandı Şeref Oğuz. Sizin beklentiniz nedir? Şayet Fed bu şahin faiz artırımlarına devam ederse Türkiye'de iç piyasada altın, borsa, döviz nasıl etkilenir? Buyurun.
Bir kere Fed'in ben daha yüksek olasılıkla 75 baz puan arttırması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda orta uzun vadeli Amerika'daki tahvil faizlerine baktığımızda 3.70-80 mertebesine dengelenmiş bir durumdalar. Ki Amerika bu anlamda şöyle düşünüyorum. Kabaca 12 aya kadar faizleri, kısa vadeli faizleri %3,5-4 arasına getirecek şeklinde bir fiyatlama yapılmış gibi görünüyor. Bunun anlamı iki toplantı, yani bu toplantı ve sonraki toplantıda toplamda en az 150 baz puanı artıracak demek. Şimdi bu şu anda 100 yapıp da hızla bunu realize ediyor olmuş olsaydı Euro dolar paritesi daha önce gördüğü birin altında 0.99 60-70'lerin daha da dolar lehine bir hareket etmesini beklerdim. Onu göremedim. O yüzden 75'te şu anda bir dengelenme olduğu kanaatindeyim fiyatlama anlamında. Türkiye tarafında da tabii ki baz etkisi gerçekten önemli. Bu anlamda enflasyon şu anda gidişat olarak seneyi %70'lerle bitirecek gibi görünüyor ama burada ben de katılıyorum Sayın Oğuz'un dediği gibi baz etkisinden dolayı Aralık sonu ancak aşağı yönlü bir hareketi gösterebilir. Ama Ocak itibariyle beklentiler bir taraftan hükümet tarafından biliyorsunuz işçilere yapılacak zammın mutlu edecek kadar olduğu, bu da o zaman en az %25, 30-35'ler mertebesinde bir artış gelecek. Yani enflasyonun durumuna göre. Diğer taraftan bunu bilen tüm diğer kesimler enerji maliyetleri de sıcak seyrederken ve kış da girerken fiyatları tüketim tarafında arttırma eğilimine devam edecekler diye düşünüyoruz. Böyle olunca enflasyon, yani bir taraftan azaltıcı faktörler devrede olabilir ama bir taraftan da tersi de söz konusu. O yüzden mevcut koşulların çok da acayip enflasyon azaltma hareketine geçmesi birazcık zor görünüyor diye düşünüyorum. Bir de ekonomi büyüme potansiyelimiz ilk iki çeyrekte %7,5'larda olduk ama 3 ve 4. çeyrekteki yumuşamayla sene sonunu ancak %5, 5,2 ile tamamlayabileceğimizi değerlendiriyorum. Bu anlamda aslında ekonomilerde genelde görülebilen enflasyon var, büyüme de var. Fakat bu en sürdürülemeyen durumdur ekonomilerde. Aslında merkez bankalarının da en çok konuştuğu istikrarlı büyümedir, istikrarlı ekonomidir. Yani fiyat istikrarı bir konuşursun ama iki, istikrarlı büyüme için onu istiyorsundur.
O zaman Türkiye'nin bir an evvel enflasyonlu büyüme değil, enflasyonu çok düşük olan bir büyümeyi dengeye getirmeyi amaçlaması gerekiyor. Bu amaçla da dış denge çok önem kazanıyor. Yani ihracatımızı yapalım 250-300 milyar dolar ama ithalat bağımlılığındaki muazzam da bir gelişme de dikkat çekiyor. Böyle olunca galiba onu da biraz sordunuz. Bu anlamda piyasalarda ki etki anlamında söyleyeceğim. Dolar tarafı az önce Şeref Bey de biraz bahsediyordu. Dolar TL ilişkisi de kur korumalının sübap ya da sigortalama etkisi dışında ki pardon şöyle diyeyim, ona rağmen hafif hafif yukarı yönlü gidiş gösteriyor. Bir de kur korumalı olmazsa düşünürseniz, yani düşünmeyelim şu anda, sorun farklı boyutta ele alınıyor olabilir. Ben bu çerçevede kur korumalının koruması çerçevesinde seneyi bu gidişle 22 civarında 21,5 22,5'lar arası mümkün gibi olabilir diye düşünüyorum. Dediği gibi Şeref Bey'e de katılıyorum. Fed'in faiz arttırması doları çeken bir faktördür genel olarak. Bu anlamda Türkiye'den de özünde çıkan bir para anlamına gelir ki TL'nin bu anlamda değer kaybetmesi sürecine işaret eder. Yani siz hiçbir şey yapmasanız da, ama bir de üstüne politika faizini daha da düşük uygularsak doların yukarı yönlü olması rasyoneldir. Bunun zıttının olabilmesi için kapasite kullanım oranınız, verimlilik oranınız, ihracat ithalat farkınız muazzam bir şekilde pozitif şekilde hareket eder. O zaman TL değer ancak o zaman kazanabilir ama genel görüntü önceki dediğim şekilde gibi değerlendiriyorum.
Hı hı. Teşekkürler. Şeref Oğuz, Dünya Bankası resesyon uyarısı yaptı. Özellikle Avrupa derin bir resesyona, derin ve daha hızlı bir resesyona gidecek gibi, enerjide durum ortada. Şimdi ithalatınız ağırlıklı dolarla, ihracatınız euro bölgesine. Dolayısıyla Türkiye bundan nasıl etkilenir? Türkiye'nin önümüzdeki dönemde ithalat ihracatına baktığınızda cari fazla üzerine kurulu bir ekonomik model uyguluyor Türkiye ama enerji maliyetleri de ortada. Ne dersiniz?
Şimdi Avrupa Birliği'nin başı beladaysa bizim de başımız belada. Avrupa Birliği Putin'in hani fişinizi çekeceğim diyerek enerji ve gaz kesmesi, yani gaz ve petrol konusundaki yaptırımlara karşı misilleme Avrupa Birliği'ni ülkelerini büyük ihtimalle hem ekonomik kışa da sokmuş. Ekonomik kışa girdiği zaman Avrupa ne olur? 2009'da biz bunu yaşadık. 2008 yılında dünya büyük küresel kriz akabinde Avrupa, Amerika'da çıkan küresel krizin Avrupa'yı etkilediği 2009 yılında Türkiye siparişleri son derece azalmış. Hem ekonomimiz de %4,5 küçülmüştü ki o dönemde Türkiye finansal açıdan bu krizi teğet geçecek güçte olmasına rağmen En çok, en fazla ve en kaliteli mal sattığımız, en çok kazandığımız pazarın sıkıntıda olması yüzünden zarar etmiştik. Şimdi aynı şekilde o anlamda bizim ihracatımızın bu anlamda bir sipariş daralması olacak. Bu bir. İkincisi enerji fiyatlarının da yukarı çıkacağı bu dönemde, daha da yukarı çıkacağı bir dönemde aynı enerjiyi Türkiye kullandığından dolayı ihracattaki birim maliyetlerinde yukarı çıkacağından dolayı bir darbe alacağız. İki, sanki bunlar yetmezmiş gibi bir de parite eşitlenmesi sebebiyle az önce sizin de söylediğiniz gibi Sena Hanım, çünkü biz dolarla alıyoruz, euro ile veriyoruz. O çerçevede de 7,5 ile 10 milyar dolar arasında gelen bir parite eşitlemesi ya da paritenin yer değiştirmesi sebebiyle bir kaybı üst üste koyduğumuz zaman büyümeye en fazla ve en kaliteli desteği veren, aynı zamanda cari açığı azaltma konusundaki en yetenekli olan ihracatımız açıkçası zor bir 2023'e giriyor. Hal böyle olduğu zaman turizm ve ihracat kalemleriyle zaten Türkiye kendisinin nakit, döviz nakit akışını yöneten bir ülke olduğundan dolayı bu ister istemez bizim büyümeyi aşağı çekecek. Oral Bey de söylediği doğrudur. Türkiye'deki büyüme rakamları hızlı bir şekilde aşağı gelecek. Resesyona gelince Avrupa Birliği resesyonun ötesinde stagflasyon tehlikesiyle karşı karşıya. Resesyon durgunluk demek, stagflasyon yüksek enflasyon ortamındaki durgunluk. Türkiye bu anlamda bir faz farkıyla daha geriden gelecek. Sebebi seçim ekonomisi sebebiyle yüzünden bir bakıma yılbaşına doğru bütün para kaynakları açılacağından asgari ücrete ben %80 ile %100 arasında zam bekliyorum. Bunun paralelinde aklınıza gelen her uzantıda ücretler konusunun yukarı çekileceği, artı yetmiyor, bu çerçeve içerisinde enflasyona yeni bir gevşek para politikasının ya da Merkez Bankası'nın fazla para basmasının getirdiği emisyon genişlemesiyle gelecek olan yüklerle beraber biz bu durgunluğu daha geç yaşayacağız. Yani Avrupa Birliği durgunluk yaşarken biz yüksek enflasyonlu yüksek büyüme dedikleri yapıya geçeceğiz. Nitekim heterodoks dediği uygulanan sistem şu anda günümüzde enflasyona bakmıyoruz, biz büyümeye bakıyoruz. Seçim var, halka büyüme lazım. Ancak biz büyümeyle bunu çözeriz anlayışıyla birlikte biz suni refah yaratarak bu durgunluğu öteleyeceğiz. Ancak seçimden sonra kim kazanırsa kazansın. Bu enflasyon 200'lere belki de varmış olacak enflasyon, üreticide 200'e, tüketicide %100'ü aşacak olan bu enflasyon seçim ekonomisinin getirdiği bu ivmelemeyle beraber giderebilmek noktasında Türkiye yüksek enflasyon içerisinde küçülme dediğimiz resesyondan da stagflasyondan da daha beter olan plan Plafasyon dedikleri, yani hem yüksek enflasyon hem küçülme dediğimiz alana geçecek ve şu anda Türkiye'nin bazal büyümesi %5 iken belki de biz 2023'ün birinci çeyreği, ikinci çeyreği olmasa bile üçüncü çeyreğinde küçülme rakamlarıyla karşılaşabileceğiz. Bunun sebebi durgunluğu biz vaktinde yaşamıyoruz dünyayla. Tıpkı faizi yaşamadığımız gibi dünya faiz artırırken biz tersine geldik. Şimdi dünya resesyona giderken resesyonla ilgili tedbirler alıp, ki resesyon aynı zamanda enflasyonun tedavisi için de bir ölçüdür. Hani biz enflasyonu obezite dersek resesyon da durgunluk da bir bakıma diyeti oluyor. Onları yaşarken biz işte bu sefer bunu tam tersinden yaşayacağız. Yüksek enflasyon içerisinde küçülme gibi çok daha kötü bir neticeyle karşılaşabiliriz.
Teşekkürler. Sayın Erdoğan, size de borsadaki durumu sormak istiyorum. Çünkü Temmuz ayı ortasında orada bir ralli başladı ama son iki haftada sert düzeltmeler görüyoruz. Dün %5 düşüşle kapattı borsa. Dalgalı bir seyir izliyor. Borsa neden düşüşte?
Evet, sadece bizim borsada değil, küresel anlamda da önemli düşüşler yaşandı. Bir tarafta Amerika'da artık bir durulma noktasına doğru yaklaşılıyor. İşte kısa vadeli fonlama maliyetleri hızla yukarı giderken orta uzun vade o derece gitmiyor. Bu durumda bunu sermaye piyasacıları orta uzun vadeye kaynak bulamama durumuyla karşılaşacağında, yani yatırım yapamayacak anlamına gelir borsadaki şirketler için. Böyle olunca da bu şirketlerin yatırımcıları da bunu öngörür ve yavaş yavaş hisselere karşı tereddütler başlar. Ve bazen de bu sürü psikolojisi daha hızlı tepkiler olabilir. İlk ivmeleri yaşıyoruz şu anda. İleride çok sert yaşanacak olan borsa düşüşlerinin bence şu anda ön sinyalleri alınıyor. Yani tık tık yapıyor şu anda sisteme. Yani bu gerçekten benim yani bir 30-35 sene borsa tarafındaki izlememe dayanarak söylüyorum. Bunun ilerisi çok hayırlı görünmüyor. Önce onu söyleyeyim. İkincisi, bizim borsaya tekrar aynı bağlıyorum bunu. Likidite ve derinlik kavramları çok önemli borsalarda. Fakat siz bu likiditeyi son 2-3 senedir az önce biraz o Sayın Oğuz'un dediği gibi hafif suni kavramlarla şişirdiniz. Ve o parasal büyüklük daha çok kredi mekanizmasını büyüttü ve bunlar da borsa tarafındaki alımları da çok ciddi yukarı çekti.
Yani mal ve hizmetlerin o hızlı fiyat artışına göre kendinizi daha çok nerede iyi korursunuz yatırımcı tarafı, yine hisse senetleri cazip olur. İşte o parasal büyümenin getirdiği likidite ile büyümeydi. Fakat derinlik bu derece büyümedi. Gerçek derinliği sermaye piyasalarının o derece büyümedi. Bu yüzden likidite büzüşmesi yaşanacak. Bu da bazı ekonomilerde çöküş gibi izlenebilecektir diye tahmin ediyorum 1-1,5 sene içerisinde. Buna karşı tedbirler yumuşak bir kredi mekanizması sağlamaktır. Yani kredi mekanizmasında kontrollü bir geçiş başarmak diye gerekir diye düşünüyorum. Ayrıca Çin tarafındaki işler hayra alamet gitmiyor. Yani küresel ekonominin, piyasaların canlı olmasındaki ana itici faktör Çin ekonomisinde bu seneki büyüme de revize edildi aşağı yönlü, önümüzdeki yılda aşağı revize edildi. Çin gibi ekonominin %2 büyümesi demek dünya için büyük bir çöküş sinyali demektir. 2023 mü olur, 24 mü olur? Bazı ülkelerde 23'te olur, bazılarında 24 mü olur? Bir büzüşme yaşanacak. O yüzden ben bunu şöyle bir örnek veriyordum. Geçen gün başka bir tarafta da söyledim ama 20 zeytin yiyen bir kişi için yediği zeytin 19'a düştü mü çok etkilemeyebilir de 2 zeytin yiyebilen bir kişi bir zeytine düştü mü çok etkilenir. O yüzden biraz daha bunları kurgulamakta fayda var diye düşünüyorum.
Sayın Oğuz, siz ne dersiniz Borsa İstanbul'daki durum için? Bu düşüşün devam edeceğini mi öngörüyorsunuz? SPK aracı kurumlarla bir toplantı da yaptı dün akşam. Buyurun lütfen.
Şimdi Oral Bey'in söylediği bu zeytin örneği aklıma geçen hafta Afyonkarahisar'a giderken oradaki bir kahvaltı için gittiğim yerde ödediğim parayı, benden istenen parayı gördüm. 5 zeytin tanesine 8 lira istediler. Tanesi 1 lira 60 kuruşa geliyor. Yeşil ve büzücük zeytinlerin ve kilosunu 548 liraya geliyordu. Onu atmak istediğim enflasyonun artık sadece fiyatlandırma davranışını çileden çıkarmadığı ama aynı zamanda ahlakı da bozduğu bir çılgınlığa doğru çevirdiği bir dünyadayız. O zeytin deyince bunu da ifade etmiş olayım. 5 zeytin tanesine 8 lira isteyecek kadar ekonominin disiplininin ve matematiğin disiplinin dışına taştık. Sorduğunuza gelince, şimdi niye bu insanlar bu borsaya geliyorlar?
Buyurun.
Tamam, likidite vesaire bu kadar liradan kaçarsan, liradan kaçışın varış noktalarından bir tanesi bu bir. Yabancılar da geliyorlar. Neden geliyorlar? Türkiye şu anda dünyanın 1 milyoncusu. Yani eskiden hani şu 6-0'lı zamanda 1 milyoncular vardı ya, yani 1 liracılar.
1 milyoncusu.
Her şey.
Her şeyimiz o kadar ucuz ki yani açık büfe haline geldik. Onları geliyorlar, alıyorlar fakat bunu aldıkları zaman <clears throat> sermaye piyasasına derinlik kazandırmaktan ziyade fırsat alındı. Al kaç, al sat, al kaç. Neden? Çünkü bu geçen sene yabancı aldığı bir hisseyi elinde 240-250 gün tutarken şimdi aşağı yukarı 24 ile 48 gün arasında tutabiliyor. Yerliyi hiç sorma, yerli ise 13 günde bir hisseyi elinde tutabiliyor. Tam bu ortamda eğer siz borsaya bir gaz vermek istiyorsanız ve borsanın yükselmesini ekonominin yönetiminin iyi gittiğine tevil etmek istiyorsanız bu söylemleri güçlendirmek için borsayı destekleyecek kararlar da alabilirsiniz. Ama bu tamamen orada bir fırsat ve tamamen orada spekülatif hareketleri gösteriyor. O anlamda baktığınız zaman küçük yatırımcıyı koruyan hiçbir yapı olmadığı bir ortamda istedikleri kadar toplantı yapsınlar. Yani ben bugün bizim borsanın içinde bulunduğu gerçekten yatırımcısına gerçekten kazandırma refleksini Veli Efendi'de gidip at yarışı oynamaktan daha riskli buluyorum. Veli Efendi'ye gidersin belki orada son ayakta bir tüyo alır tutturursun ama burada o şansın bile yok. Çünkü burada ayılar ve boğalardan ziyade çaylakların olduğu bir dönemdeyiz. Çaylağın farkı şudur davranış itibariyle. Tırmandırılır, tırmandırılır, o uyanana kadar en yukarıya çıkmıştır ise oradan alır. Sonra düşüş başlanır. Bunları silkeleme yöntemleri deniyor ona, kaba bir tabiri de o. Aşağı indiği zaman iner iner iner, en geç kararı o verir satmakta, bu sefer dipten satar ve böylece borsa Türkiye için sabırsızların sabırlılara para transfer ettiği bir platform olmaktan öteye ne yazık ki şu anda bir derinlik taşımıyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan ve Dünya Gazetesi yazarı Doktor Şeref Oğuz değerli katkılarınız ve değerlendirmeleriniz için.